Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte 3 adet köy binası 15 hesabımızda, 2 adet de köy binası 14 hesabımızda klan oyunları ödüllerini alacağız ve köyümüzde eksik kalanların tamamlamasını gerçekleştireceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada videonun ortasında sizlere bir sürprizim olacak arkadaşlar. Yani sürpriz dediğim çılgınlıklar yapacağım. Videoyu sonuna kadar lütfen izleyiniz. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada dedim ki bir tane kahraman kostümü alayım. 1500 yeşil taş karşılığında ama mermim yetmedi. 657 yeşil taşım vardı. Her şeyi satıp, madalyasını satıp, çekicini satıp, her şeyini satıp alayım dedim. Oturdum hesap makinesiyle hesapladım, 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 hesapladım. Abicim tam tamına 1450 yeşil taşta kaldım. Dedim nasip değilmiş, bu videoya nasip değilmiş. Sonrasında çekeceğiz. Ana hesapta da çekeceğiz. Şimdi başlayalım klan oyunları ödüllerini toplamaya. Burada köyüm artık zaten maksimum ve bu doğrultuda yeşil taş olan şeyleri alacağım arkadaşlar. Şöyle başlayalım hatta. Belediye binasına gelelim. Buradaki iksir ürünü bir satalım. 50 yeşil taş gelsin. Daha sonrasında laboratuvarımıza gelelim. Laboratuvarda ne eksik var abi? Sadece kuşatma makineleri kaldı. Burada da bu doğrultuda bir yükseltme yapmam lazım. Köstebeğin yükseltmesini yapalım. Bu arada çekiç harcamayacağım. Zaten kuşatma makinesi genellikle klan kalesi askeri olarak isteniyor. Oradan aldığım için elimde maksimum olmasına gerek yok. Buraya geldiğimizde 20 yeşil taşla başlayalım. Kürek alalım, 40 yeşil taş alalım, inşaatçı iksir alalım, iksir ürünü alalım, 100 yeşil taş alalım, ödülleri topla diyelim, çantamıza cebimize dolduralım. Ekstra bir ödül olarak da iksir ürünü alalım arkadaşlar. Buradaki ödül toplamamız açıkçası kısa sürdü. Bu doğrultuda mutluyum. Çılgınlık dedik, sürpriz dedik. Bu hesabımızda bu sürpriz ve çılgınlık var arkadaşlar. Hemen bir laboratuvar yükseltmesiyle başlamak istiyorum. Laboratuvarda her şey bitti. Bir tane çırak müdür kaldı. Bunu da 3. seviyeye an itibariyle atmış durumdayım. Şimdi dostlar burada madalyalarımı elimden geldiğince biriktiriyorum. Çünkü bu yeni gelen kahraman kostümü ve arena için saklamaya çalışıyorum. Şimdi klan oyunları ödüllerinden de aynı şekilde yeşil taşlı ödülleri almaya çalışacağım. 20 yeşil taş, kürek, 40 yeşil taş, inşaatçı iksiri. Bu bölümde bakın rün almam gerekirken elimde bir rünün olduğunu görüyorum. Orayı bıraktım abi. Geldim şuradan rünü sat dedim. Tekrardan klan oyunlarına geldim. Buradan rünü aldım. 100 yeşil taşı aldım. Ödülleri topla dedim. Daha sonrasında buradan iksir rünü, kahraman rünü fark etmiyor. İkisini de zaten satacağız çünkü. Buradaki işlemi tamamladık. Toplamda 956 yeşil taşımız var. Bakalım büyülü öğelerden ne satabiliriz? Küreği satalım. Bunu bir unutmayalım. Bunun dışında kahraman kitabını satıyorum arkadaşlar. Köy binası 16'nın daha zamanı var diye tahmin ediyorum. O yüzden satış yaptım. Hemen bir kaynak iksiri satalım.
Eğitim iksiri şimdilik bir dursun abi. İnşaatçı iksirini satalım. Eğitim iksirini çünkü video çekerken arkadaşlar kullanıyorum. O yüzden gerekiyor ara sıra. Çok sıkıntıya düşmezsek satmayacağım. Şu saat kulesini satıyorum bu arada. Bunların da satma işlemini gerçekleştirdim. 1136'ya ulaştık ama buradakiler de galiba yetmeyecek gibi. Araştırma iksirine kadar satıyorum abi. Hemen süper iksiri de sattım. Büyük kitabı sat baba. Şimdi geldik kritik noktaya. Duvar yüzüklerinden satalım o zaman. 10 tane varmış. Toplamda 50 yeşil taş ediyor. Sizleri de şöyle bekletmemek adına gözleriniz kör olacak gibi ama Allah korusun. Şuradan hızlı hızlı sat tamam sat tamam sat tamam yaptım. Ve 1276 yeşil taşa geldim. Yetmedi abi. Hemen buradan iksir ürünü satıyorum. Şimdi 1326 yeşil taşa geldik. Ben zaten kayda girmeden önce sağdaki soldaki çalı çırpıyı da temizlemiştim. Şimdi geliyorum abi. Baskın madalyasından eğitim iksiri alıyorum. Şuradan hemen 3 tane sınırımız var. 3 tane de saat kulesi şeyimiz var. En ucuzlardan aldım. Şimdi almış olduklarımızı tekrar satalım. Şuradan satma işlemini gerçekleştiriyorum. Abi şu diğer köy için iksir ürününü de satmayı düşünmüyordum da. Satacağım, onu da satacağım ya. Ne yapayım, orada da artık saldırı maldırı yapıp ganimet kasacağız. Bayağı bir yükseldik abi. 1446 yeşil taşa geldik. Artık yani şuradan 150 vermektense diyorum. Ama bir yandan da baskın madalyasını ne yapacağız? Eve mi götüreceğiz kardeş? Şuradan bir güç iksiri alalım abi o zaman. 3 tane de güç iksiri aldım. Şu kavanozlar kaç yeşil taş ediyor? Bir kavanoza bakalım. Kavanoz 10, güzel, tamam. Kavanozla da aldık mı? Diğer madalyalara hiç dokunmamış oluruz. Keza o madalyalara dokunmak istememiştim. Son 2 tane daha almam gerekiyormuş. 2 kavanozluk da hakkım kalmış zaten. 2 kavanozu aldım. Abicim çok hızlı hareket ediyorum, kusura bakmayınız. Sizleri çok fazla bekletmedi istemediğimden dolayı. Evet. An itibariyle 1500 yeşil taşa ulaşmış olduk. Diyeceksiniz ki ulan bu 1500 yeşil taşı kendin sataydın da direkt bize kostümü göstereydin diyenleriniz vardır. Onlar da haklı. Ben sadece burada yaptığım bütün hamleleri göstereyim istedim. Evet, siz olsaydınız hangi kostümü alırdınız? Bunu yorumlara lütfen belirtiniz. Ben de bu etapta şöyle yavaş yavaş bir bakayım. Zaten paralı kostümler var. Abi şu Ay Kralı da çok güzel ya. Vallahi billahi mükemmel. Clash Fest Kralı güzel duruyor. Sarı saçlı yakışıklı bir abimiz olarak karşımıza çıkmış. Mekanik Kraliçe var. Ondan sonra Korsan Kraliçe var. Bunlar zaten biraz daha eskidi. Onları almıştık. Şimdi Madenci Kraliçe en güncel ve en alınabilir kostüm olarak gözüküyor. Bir de kraliyete bakalım. Kraliyette de o yeni parti şampiyonu falan gelmiş. Güzel kostümler var burada da ama yani Ne bileyim abi, çok da güzel bir kostüm göremedim şampiyon için. Diğerlerine baktığımda da hani tek tük. Madenci kraliçeden yana hakkımı kullanıyorum abi. Bunu da seçelim. Görüntü olarak da şöyle bir zoom yapalım. Abi bunun vuruşu falan da güzel. Saldırı esnasında böyle videolarda da denk gelirsiniz. Bak arkasında da bombalar var. Böyle bir vuruyor, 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 vuruyor. Böyle bekleyerek vuruyor hafif. Ben beğendim. O yüzden bunu aldım. Ana hesaba bu kostümü almak istiyordum ama BG06'ya nasipmiş. Buyurun devam edelim. Kalesi hesabındayız. Bu da bizim köy binası 15 olarak son hesabımız. Şimdi burada 687 yeşil taş var. Bu doğrultuda açıkçası çok zorlamayacağım kendimi. Daha deminki gibi her şeyi satayım edeyim muhabbeti yapmayacağım. Çünkü büyülü öğelerdeki elimdeki şey az arkadaşlar. Şimdi bir gelelim. Buradan bir ödüllerimizi toplayalım. Bir değişiklik olmayacak. Daha deminki gibi hamleler yapacağım. Bu arada şunu yazmıştınız. Elindekini satıp buradan alabilirsin diye bu şekilde yaptım bu sefer. Buradan 100 yeşil taşı aldım. Evet, buradan da ödüllerimizi topla diyelim. Bakalım kaç yeşil taşa ulaşacağız. Hani ona göre belki bir hamle yapabilirim. Bir de iksir ürünü aldım. Evet, burayı tamamladık. 897 yeşil taşa ulaştık. Şimdi baskın madalyası olarak baktığımızda buradaki baskın madalyamızın sayısı çok düşükmüş. 2069'muş. O yüzden değmez arkadaşlar. Elimdekilerden de hani öyle çok satabileceğim bir şey yok. Şu küreyi bir satayım. Diğerleri şimdilik bir beklesin isterseniz. Evet, burada yeşil taş biriktirmeye devam edeyim ben dostlar. İnşaatçı üstünde yapılacak bir hamle var mı ona bir bakayım. Bu arada elimde bir tane kahraman kitabı var ve bu köyde Barbar Kral'ın son seviyesi kalmıştı. Hatta kayıda girmeden önce bastım. Gördüğünüz gibi 7 gün 23 saati var. Bunu da kitapla tamamlayayım. Evet, burada da artık kahramandır. Her şey fullenmiş oldu. Sadece laboratuvarda bir iki tane şey kaldı. Onlar da tamamlanacaktır. BG06 hesabında inşaatçı üstüne bakmayı unuttum. Burada yükseltme yapabiliriz abi. Hemen yükseltme yapacak olursak laboratuvarda iksir olarak basabileceğim bir şey var mı? Ganimet yetersiz. Ama rünümüz vardı değil mi? Şöyle bir bakalım. Acele etmemize gerek yok. Bir savaş helikopteri yükseltelim o zaman. 5 günlük. Bir de altın ile yükseltme yapalım. Otto'nun karakolu. Oo, burayı da 9 günlük bir yükseltmeye vermiş oluyorum. Burada da yükseltmelerimi yaptım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun köy binası 14 hesaplarımızla devam edelim. Güvenç hesabındayız. Arkadaşlar buradaki köy binası 14 hesabımı basmam gerekiyor aslında. Ama köy binası 14 içerikleri çıkarttığım için köy binası 15'e basmıyorum. Böyle bir konuda kesinleşelim. Bu köyü iyice köy binası 14'te duvarlarını bitirip kahramanlarını fullleyip bol bol video sunmak istiyorum. Bu doğrultuda köyümde kalan sadece kahraman yükseltmeleri ve duvar yükseltmeleri var. Savunmaların hepsi bitti. Hayvanların hepsi bitti. Laboratuvarda da Golem, Walkyrie, Minyon ve Çırak Müdür kaldı. Yani önemsiz şeyler. Onları da yükselteceğim zamanla. Şimdi arkadaşlar burada bir kraliyet şampiyonu yükseltmesi var.
Elimdeki kitabı buraya bir harcamak istiyorum. Çünkü tekrar klan oyunlarından gelecek bir kahraman kitabı var. Onu es geçmek istemedim ve 50 yeşil taşa da satmak istemedim. 5 günlük bir yükseltmeden kurtulacağım sonuçta. Şimdi dostlar, buradaki hamlem nasıl olsun? Yeşil taşları bir kenara bırakabilirim ama bir yandan da bazı noktalarda alacağım. Çünkü bu tüccara gelen kahraman kitapları var ya, 500-500 onlardan da almak istiyorum kahramanları bir an önce bitirmek için. Şimdi dostlar, hem duvar hem yeşil taş odaklı ilk bölümden ben 20 yeşil taşı almıyorum. Altın alıyorum. İkinci etaptan kürek alıyorum. Yeşil taş aldım. Üçüncü bölüme geldiğinde duvar yüzüğü alalım abi. Duvar basarız. Sonra bir altın alabiliriz. Daha sonrasında bir iksir alabiliriz. Sonra da bir 100 yeşil taş alıp daha sonrasında da bir kahraman kitabı alacağım. Yani hem ganimeti hem yeşil taşı karıştırarak ilerlememiz oldu. Bence mantıklı bir hamle yaptık. Kendi görüşümdür. Evet, burada Klan Kalesi'nde ganimetler mevcut. Buradaki ganimeti çektim. Şimdi basmam gereken 9 tane 2 milyonluk duvar kalmış. Bu 2 milyonluk duvar dediği şuradaki beyaz duvarlar arkadaşlar. Buradaki beyaz duvarların yükseltmesini şu şekilde gerçekleştiriyorum. Artık kalmasın be. Köy binası 11'in duvarı da köy binası 14'te olmasın değil mi? Evet, elimden geldiğince bastım. Ganimet neredeyse bitti. Ama elimde hala onlardan var. Benim burada bir iksir ürünüm var. Bunu da kullanalım arkadaşlar. Bu arada hani köy binası 15'e geçeceğim zamanda da bu elimdeki ürünler, kitaplar çok güzel video çıkartacaktır. Ama daha var. Yani diğer köy binası 14 hesabımı da bu denli güçlendirdiğim vakitte bunu da köy binası 15'e atarım. Evet, çok şükür, çok şükür kurtuldum. Yani şu 12. seviyede demin basmış olduğum duvarlardan kalmadı arkadaşlar. Şimdiki etapta yavaş yavaş bakın buradan köy binası 14'ün max duvarlarını da basıyorum. Hatta siz de şöyle 2 adet basayım da şeklim olsun canlar. Evet, burada da ganimeti bitirdik. Ulan 2 tane duvar bitiriyoruz. Ganimet kalmıyor ya. Evet, bunun dışında basabileceğim herhangi bir nokta yok. Kara iksir ürünü basıp içerideki 190K'yı hibe etmek istemedim. Yavaştan son bir köy binası 14 hesabımıza geçelim. En az giriş yaptığım hesabımdayım arkadaşlar. Bu hesabımı bilenler bilir. Zamanında 0-14 serisi için açmıştım. Daha sonrasında köy binası 11'de bir bana dank etti. Dedim ki köy binası 14'e atayım. Troll köy olsun. Troll köy gelişimin videosunu çekeyim dedim. Sonra o videodan attım, baktım izlenmedi. Dedim ben de artık bunu köy binası 14 olarak adam akıllı toplayayım. Köy binası 14'te güzel bir etaba getirdiğimde, video çekilecek hale geldiğimde daha deminki güvenç hesabını köy binası 15'e atarız dedim. Şimdi burada savunmada düşüklükler var. Ama yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Dükkana girip çekiçlerimize baktığımızda bakın herhangi bir çekiç yok.
Burada da çok fazla ganimet alamıyorum. Çünkü çok fazla saldırı yapmıyorum. Buradan toplamış olduğum genellikle ganimet odaklı olacak. Çok fazla yeşil taşa takılmayacağım. Şöyle bolca altına ihtiyacım var. Kara iksire ihtiyacım var. Bu etaptan bir 40 yeşil taş değer yani. 40 yeşil taş alalım çünkü bu sütunun en fazla ödülü budur. Hemen bir altın, bir iksir alalım. 100 yeşil taş alalım. Ödülleri topla diyelim. Şimdi elimizdeki ödüllerle birlikte basılacak güzel şeyleri de değerlendirelim. Bonus ödül bir beklesin abi. Şimdi 20K elimde iksir var. Bu iksirle ben 35. seviye koruyucumu yükseltmeye veriyorum. Evet, buradaki yükseltmeyle birlikte bir kitap kullanımı sağlıyorum ve kahramanımın seviyesi bir seviye daha atlamış oldu. Evet, bu arada Aşk ve Savaş klanındayım. Şu an 49 kişi var. Benim güvenç hesabım da burada. 2 köy binası 14 hesabımla burada takılıyorum arkadaşlar. Burada da klan savaşlarımız oluyor. Ligde de burada gireceğim muhtemelen. Şimdilik bir kişilik yer var. Katılmak isteyen varsa istek atabilir. İlerleyen zamanlarda yerimiz açılırsa tekrar alımlar olacak. Evet, şimdi kahraman kitabını kullandığım için tekrar bir kahraman kitabı almak istedim. Şimdi geldiğimizde güzel altın iksire ulaştım. Basılacak çok şey var. Özellikle bu kaya saçar, cehennem kulesi gibi önemli savunmalar için çekiç saklamak istiyorum. Ama genellikle lige katılmadığım için bu hesapta çekiç de biriktiremedim. Bu doğrultuda şöyle bir bakacak olursak inşaatçı kulübesi yükseltmesi mantıklı geldi. Bir koruyucu yükseltmesi daha yapabiliriz bu arada. Elimizde kitabımız var. Evet, kitabımız var abi. Şöyle bir yükseltmemizi daha yapalım. Çok güzel, iki seviye arttırmış olduk. Şimdi altınla yapacağımız yükseltmeye dikkat etmeliyiz. Çünkü 13 milyon gibi bir ganimet var. Şuradan bir XY'yi basalım abi. Bu XY'yi 6. seviye kalmış. Hemen 7'ye atalım. Çok güzel. Bu arada kitabımı kullanmıyorum, hala saklıyorum. Şimdi de kalan altınımız ile bir tuzak basacak mermimiz kalmış. Şuradaki baskın bölümünden altın alabiliyor muyuz? Oha, 375 yeşil taşa 5 milyon altın veriyormuş. Bir an kafamı çeldi ama yok, atmayacağım abi. Şimdi bir tane D bomba yükseltelim. Elinde sonunda sanki bunu yükseltmeyeceğiz mi? Onu da yükselteceğiz dedim. Ve bir tane de D bomba yükseltmesi yaptım. Hayvan barınağım boşa çıkmış bak. Kara iksir lazım. Kara iksir rünü var mı abi? Varsa bir tane kullanalım ya. Videonun hatırına bir kahraman iksiri kullanalım kardeş. Sonuçta hayvanlar 1-2 günde yükseliyor düşük seviye olduğu için. Bir tek boynuzlu at yükseltelim. 5 günlük yükseltmesi varmış. Şöyle dost hayvan yükseltmesi de basalım. 2 tane yeter abi. 2 gün düşürsün. Sonrasına bakarız. Okey. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.